Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisiniz ve Almanya hazırlıklarına devam ediyorsunuz. Almanya'da bazı değişiklikler olacak biliyorsunuz, planlanıyor ve büyük ihtimalle bu planladıkları da gerçekleştirilecek. Büyük bir kısmınız bunları duymuşsunuzdur diye düşünüyorum ama yine de değinmemiz gerekiyor. Değinirsek iyi olur ama ondan daha da önemli olan bir konu var. Ona değinmek istiyorum. Biliyorsunuz yeni yasa çıkmadan önce Almanya'da İş ve İşçi Bulma Kurumu pozitif liste diye bir liste yayınlıyordu. Yani bu listede olan mesleklerden Almanya sadece alım yapıyordu. Önemli bir listeydi. Hangi mesleklerde darlık çekildiğini görüyordunuz. Ama yeni yasa ile bu liste kaldırıldı. Çünkü her alanda iş bulan herkes her alanda, her meslekten kalifiye eleman Almanya'ya gelebilir demişlerdi. Şimdi yine iki bin yirmi bir yılı için böyle istatistiksel bilgiler var. Bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle Almanya için hazırlanan ve mesleğinin Almanya'da aranıp aranmadığını düşünen arkadaşlar için karar verme açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Ona az sonra geleceğiz. Biliyorsunuz kanalda birçok video var. Birçok mesleğin veya branşın diyelim meslekler grubunun denklik işlemleri nasıl oluyor, hangi denklik mercilerine başvurmanız gerekiyor anlattık. Başvuru formlarını doldurarak videolarda göstermeye çalıştım. Yani işlemleri nasıl başlatacağınızı, nasıl bu yola gireceğinizi göstermeye çalıştım. Bunların dinleyenler için, izleyenler için faydalı olduğunu düşünüyorum. En azından bana gelen bir kısım bilgi bu şekilde. Eksikler olduğunu düşünüyorsanız bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bunları da gidermeye çalışırım. Bunun dışında Telegram gruplarımızda da sorduğunuz soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Her şeye rağmen ben yine de destek istiyorum derseniz ücreti mukabilinde size destekte olabiliriz. Bunun için e-posta adresimize özgeçmişinizi göndermeniz çok faydalı olur. Şimdiye kadar ne yaptınız, ne yapmayı düşünüyorsunuz? Hızlı bir şekilde konumuza dönecek olursak arkadaşlar, duyduğunuzu düşünüyorum. Chancen kartı denilen bir kart tanımlıyorlar. Yani şans kartı. Puanlama sistemi yerine böyle bir şey düşünmüşler. Dört kriterden üçünü yerine getiren bu karta sahip olabilecek. Ama ondan sonrası önemli. Bunlar kriterlerden bahsediyorum. Neler? Diplomanız olacak, yani kalifiye olmanız gerekiyor. Bu bir nokta. Diğeri, eğer mesleki tecrübeniz varsa en az iki üç yıl pardon, o zaman yine bir şartı, bir kriteri yerine getirmiş oluyorsunuz. Dil kriteri veya Almanya'da daha önce yaşamış olmak, yani bu bir kriter. Bunu yerine getiriyorsanız yine bir şartı yerine getirmiş oluyorsunuz. Son olarak da otuz beş yaş altında iseniz, yani bu dört kriterden üçünü yerine getiriyorsanız o zaman Chancen kartı denilen karta sahip oluyorsunuz. Her yıl bir kontenjan belirlemeyi düşünüyorlar. Nerelerde ihtiyaç var?
Size de şans kartı varsa o zaman Almanya'ya iş aramak için veya Ausbildung yapacaksanız işte Ausbildung yeri aramak için, yani eğitim almak için, eğitim yeri aramak için gelebileceksiniz. Ama tabii bu esnada hayatınızı kendinizin idame edebiliyor olması gerekiyor. Maddi durumunuzun yeterli olması gerekiyor. İyi de olabilir. Bilemiyorum nasıl gerçekleştirileceğini. Ama kontenjan sıkıntılara da sebep olabilir belki. Tam olarak nasıl pratiğe geçeceğini bilmediğim için eğer Almanya yoluna girdiyseniz bir an önce gelmeye çalışırsanız iyi olur diye düşünüyorum. Almanya yoluna girmemiş arkadaşlar için de önemli olduğunu düşündüğüm bilgiler var. Hangi alanlarda darlık çekiliyor, nerede aramak gerekiyor? Hemen hızlı bir şekilde buna da bakalım. Bu listeleri her zaman olduğu gibi yine videoların altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kendiniz incelerseniz çok iyi olur diye düşünüyorum. İş ve İşçi Bulma Kurumu'nun istatistiği iki bin yirmi bir yılından önemli olduğunu düşünüyorum. Yıl yani taze bilgiler bunlar arkadaşlar. üç veya kırmızı diyagram darlık olduğunu gösteriyor. Sarı orta düzeyde, darlığın orta düzeyde olduğunu, kein Anzeichen eines Engpasses yeşil olursa ve açık yeşil olursa darlıktan çok uzakta, yani darlık yok anlamında. Burada Spezialisten demeyelim, Fachkräfte diyelim, Almanya diyelim, eyaletler bazında da bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama Almanya olarak bakalım şimdi. Keine Engpassberufe dedim. Ben Engpassberufe diyorum. Bütün bunları incelemenizi, bu listeyle oynamanızı tavsiye ederim. Hangi mesleklerde darlık çekiliyormuş Almanya çapında? Gördüğünüz gibi ortalama değer üç, yani Engpass darlık var. Vakanzzeit, örneğin bir işletme bu meslekten birini arıyorsa bulması çok uzun sürüyormuş. Veya yabancıların burada Almanya dışından gelmiş yabancıların oranı da düşük. Yani daha fazla yabancı alan, alınabilir şeklinde ben yorumluyorum bunu. Veya bu meslekten biri işsiz ise, işini kaybettiyse o zaman tekrar iş bularak mesleğe dönme hızı çok yüksek olduğu için bu da darlığa işaret olarak görülüyor. Tüm bunların ortalaması Gesamtbewertung olarak buraya listelenmiş. Gördüğünüz gibi hepsi darlık çekilen meslekler ama işte burada yabancılar fazla. Örneğin radyolojide fazla demeyelim, yani rahat bir şekilde dışarıdan demek ki bu meslekten eleman alabiliyorlar. O yüzden sıkıntı yok gibi görülebilir. Çünkü iki virgül beş, yani sıkıntı yok demek yine yanlış oluyor. Darlık var tabii ki ama kolay bir şekilde de dışarıdan eleman bulup getirebiliyorlar demek ki. Kasaplarda sıkıntı var ama dışarıdan geliyor. Teknik mesleklerde görüyorsunuz arkadaşlar bayağı eksik var diye düşünüyorum. Hatta hemen yaşlı bakıma bakacak olursak, ya da yaşlı bakım demeyelim artık, bakım diyelim. Biliyorsunuz hepsi birleştirildi. Dışarıdan eleman getirme oranı bayağı Orta seviyelerde, iyi demeyelim ama orta seviyelerde. Bu şekilde bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Özellikle kendi mesleğinizle ilgili kısmı inceleyebilirsiniz. Engpass olmayan, rahatlıkla eleman bulabildikleri mesleklerin listesine de hemen hep birlikte bir bakalım. Aşçılarda sıkıntı olmadığını söylüyor. Gerçi bir yer boşaldıysa, bir restoran bir aşçı arıyorsa bulması bayağı zaman alıyormuş ama çok darlık çekilen bir meslek değil. Aynı şekilde kuaförler uzun zaman alıyor ama aslında darlık çekilen bir meslek değil diyebiliriz. Gördüğünüz gibi diyetisyenler de aranmıyor arkadaşlar. Bunları incelemenizi tavsiye ediyorum. Almanya olmazsa belki Avusturya olur arkadaşlar. Almanca öğrenmeye devam edebilirsiniz. Çünkü Avusturya'da da darlık çekilen meslekler var. Bu konuda da belki bir video yapma imkanı olur. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık ve neşeli olsun.